Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle MİNE SURVİVAL videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım videomuza. Arkadaşlar köyüm böyle. 163. günde. Bugün sizlerle altarı çağıracağız. Kemik özü suyunu yere atarsak ne olacak ona bakacağız ve ocak taşını kullanacağız. Şöyle şu kulelerimi aktifleştireyim hemen. Güç düşürücü kulem, hız düşürücü kulem ve can kulelerim var. Can kuleleri hem binaların canlarını hem de kendi canlarınızı yükseltebilir arkadaşlar. İyi. Suyum var. Şöyle. Belki de var. Evet, otomatik iyi. Birazdan altarı çağıracağız. Gece bitsin, kemik özü suyunu yere atacağız. Bakalım bunlarda ne gibi değişiklikler olacak arkadaşlar. Hepsini göstereceğim size. Şuradan kemik özü suyunu alayım. İki tane. İki tane kemik özü suyu aldım. Laboratuvardan hemen altarı çağırma alalım. Aldık arkadaşlar. Altarı aldık. Kemik özü var ve ocak taşı var arkadaşlar. Ocak taşı depomda var da. Hemen depodan ocak taşını alayım. Hepsini aldım. Şöyle yapayım. Ve altarı da şuraya koyayım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanlış kuleyi aktifleştirme olmuş ama. Arkadaşlar kulenizi aktifleştirdikten bir zaman sonra bunlar bir daha yenileniyor. Yani yeniden yeniden kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlerle hemen altarı çağırayım. Arkadaşlar şuraya şöyle altarı dikebiliriz arkadaşlar. Altarı diktik arkadaşlar. Altarı basıyoruz ve altarı çağırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bu yöne doğru ışınlayacak. Yani bir yöne daha ışınlayacak. Arkadaşlar ben direkt altarla savaşacağım. Zırhım veya kılıcımın canı yüksek. Kılıcımın da canının yüksek olduğunu biliyorum. O yüzden altardan çıkartmayacağım. Direkt savaşacağım arkadaşlar. Şöyle biraz daha evet arkadaşlar. Evet. Ve arkadaşlar altarı öldürdüm. Arkadaşlar altarı öldürünce anahtar çıkıyor arkadaşlar. Benim altarı 5. öldürüşüm arkadaşlar. 5 tane anahtarım var. Evet, altarı böyle çağırdık arkadaşlar. Şimdi kemik özü suyunu yere atacağız. Ocak taşını kullanacağız. Arkadaşlar kısa bir video olabilir. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yani yorumlarınızı şöyle bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Her türlü soru sorabilirsiniz arkadaşlar. Videolar çekelim, sorun olmaz. Evet, şöyle şöyle. Altar. Yere atalım bakalım ne olacak.
Arkadaşlar zombiler geliyor kemik özü suyunu veren. Arkadaşlar kemik özünü ben ilk öncelikle şeyden almıştım.
Yerli kabileleri öldürmüştüm ve onun hazinesinden çıkmıştı. Ama kendiniz de yapabiliyorsunuz kemik özü suyunu. Bakın arkadaşlar.
Zombi bir örümcek. Zombi kurtlar da var. Aa, şu an nasıl tek bir tane zombi? Bakın arkadaşlar zombiler şimdi gelmeye başladılar. Şöyle yine fazla vurmuyorlar yani, fazla vurmuyorlar değil, vuruyorlar fakat
Kulelerim ve toplarım güçlü olduğu için ben yine de şöyle basayım ama.
Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar hatta altarı çağırdığımın kanıtı 5 tane.
Bakın arkadaşlar 4 tane anahtarım var. Bu 5. oldu yani bu 5. altarı çağırmaydı. Böyle arkadaşlar.
Evet daha gelmiş. Biraz maden toplamalıyım arkadaşlar. Arkadaşlar bu elimde gördüğünüz matkap laboratuvardan çıkıyor. Elmas kazmanın bir üstü. Hala devam ediyorum arkadaşlar maden çağırmaya. Arkadaşlar şunu belirteyim, yorumlarda her türlü sorunuzu bekliyorum. Onlara ilgili video çekeceğim. Evet. Madenleri topluyoruz. Aa, unicorn arkadaşlar, şansınıza unicorn çıktı. Arkadaşlar unicorn'u öldürürseniz 2 tane et falan. Aa, domuzla beraber. Oha. Lan. Evet, domuzu öldürdük. Arkadaşlar unicorn. Hadi unicorn hadi. Hadi unicorn. Unicorn çabuk bana vuruyorlar. Unicorn lütfen. Unicorn. Alet arkadaşlar. Gördüğünüz arkadaşlar unicorn'u öldüremez. Arkadaşlar bir Arkadaşlar direkt ocak taşına basacağım. Ocak taşını şu an önce kullanıyorum. Bakın arkadaşlar çıktığım gibi ocak taşını kullanacağım. Şimdi birazdan ocak taşını. Evet arkadaşlar ocak taşını kullandım, şu an öldürdüm. Hemen arkadaşlar cam kulelerini aktifleştireyim. Güçlü uçurucu kuleler. Bunların hepsini şu anda aktifleştirirsem oyunun sonuna doğru da aktifleştirebilirim. Arkadaşlar bugün bu kadardı.
Size dediğim gibi yorumlarda her türlü sorunuzu bekliyorum. Hepsini video çekerim ya da videoda belirtirim. Hiç sorun olmaz. Hepinize iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atarsanız seviniriz arkadaşlar. İyi günler.